Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir bilgilendirme videosuyla daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Bu videoda ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu videoda thumbnail yani küçük resim videolarınıza eklemeniz için küçük resimleri nasıl ayarlayabilirsiniz? Programsız, herhangi bir tasarım bilgisine sahip olmadan, Photoshop olsun, diğer tasarım programları olsun, herhangi bir bilginiz olmadan sadece bir web sitesi kullanarak gerçekten kaliteli tasarımları nasıl hazırlayabilirsiniz videolarınızda kullanmanız için bunu göstereceğim. Arkadaşlar site gerçekten çok güzel bir site. İsmi canva.com. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Özellikle YouTube'a yeni başlayacak arkadaşlarımız için gerçekten hayat kurtarıcı bir tasarım sitesi. Hadi gelin videolarımızda kullanmak için küçük resimlerimizi nasıl ayarlayabiliriz birlikte görelim. Arkadaşlar öncelikle siteye kaydolmamız gerekiyor. Bunun için sağ üst bölümde mor bir buton var, görüyorsunuz. Kaydol diyor. Buna tıkladık. İsterseniz bu kısımdan Google ile kaydol diyor. Google hesabınız varsa direkt olarak bağlayabilirsiniz veya Facebook ile bağlanabilirsiniz. İsterseniz de yeni bir e-posta adresiyle kaydolabilirsiniz. Ben şu anlık kolaylık olması açısından Google hesabımı bağlamak istiyorum. Bunun için Google'a tıkladım. Bu kısımdan mail adresimi seçiyorum. Burada bana Canva'yı hangi amaçla kullanacaksınız diyor. Ben bu kısımdan kişiseli tercih ediyorum. Bu kısmı kapattım. Ücretli versiyonda olduğunu söylüyor. Buradan ne oluşturmak istiyorsunuz diyor. Ben şimdilik bu kısmı kapatacağım. Sayfayı şuradan yeniliyorum. Öncelikle bir sayfayı birlikte inceleyelim. Bu site üzerinden neler yapılabiliyor? Arkadaşlar afiş yapılabiliyormuş. Logo, sunum hazırlayabiliyorsunuz. Instagram gönderisi hazırlayabiliyorsunuz. Bunun dışında masaüstü duvar kağıdı, özgeçmiş diye gidiyor. Birçok tasarım var. Özellikle Instagram kullanıcıları, YouTube kullanıcıları için gerçekten benzersiz bir site. İsterseniz buradan oyun logosu bile kendinize ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi animasyonlu logolar da mevcut. Gerçekten harika bir site. Biz buradan küçük resim hazırlayacağız. Konumuz buydu. Arama kısmına YouTube diyorum. YouTube'la yapabileceğiniz bütün araçlar çıkıyor. Ben buradan küçük resmi tercih ediyorum. Biliyorsunuz YouTube küçük resim yaparken çözünürlük ayarlarımız 1280'e 720 piksel olması gerekiyor. Buna tıkladım. Bu kısımda birçok tasarım var arkadaşlar. Videonuzun konusuna göre buradan istediğiniz tasarımı seçebilirsiniz. Şimdilik bizim tasarım konumuz ne olsun? Şöyle bir bakalım. O kadar fazla seçenek var ki hangisini seçeceğini şaşırıyor insan gerçekten. Biz mesela şöyle basit bir tasarım seçelim şimdilik. Görseli iyi ama basit bir tasarım. Tasarım ekranımız açıldı. Solda menüleri kullanarak işlemleri yürüteceğiz. Bunun öncesinde burada görüyorsunuz logo eklemişler. Filigranı kaldır diyor. Bunun dışında bir başlık, bir de açıklama metni gibi böyle slogan gibi bir kısım var. Bu kısma çift tıklayarak burada istediğiniz yazıları yazmaya başlayabiliyorsunuz. Deneyelim. Kanalımızın ismini yazalım mesela. Alternator Web diyelim. Bunu isterseniz Alta da biraz önceki gibi alabiliyorsunuz. Daha sonrasında alta bir slogan ekleyeceğiz. Eğitim videoları dedim ve kapattım. Daha sonrasında buradaki logoyu kaldırmak istiyorum. Bunun için delete düğmesine tıkladım. Bunun içine kendi logomu ekleyeceğim. Yüklemeler kısmına geldim. Buradan medya yükle diyorum. Cihazı seçiyorum. İsterseniz bu kısımdan Google Drive'dan, Facebook, Instagram, Dropbox'tan içerikleri alabilirsiniz. Ben şimdilik masa üstünden kendi logomu tercih ettim. Gördüğünüz gibi şu an yüklemesi tamamlanıyor. Sonrasında buradan alıyorum. Direkt olarak tasarımımın içine atıyorum. Hafiften küçültüyorum. Şuradaki logo kısmına yerleştirmek istiyorum. Bu şekilde ortalandım. Görüyorsunuz cetvellerde çıkıyor. Size yardımcı oluyor. Şu an ortaladığımı gördüm. Şimdi böylelikle bitti mi? Tabii ki bitmedi. Buradan istediğiniz şekilde mesela burada bileşenler kısmı var. Buradan istediğiniz bileşenleri bulup şuradaki arama kısmıyla görselleri aratıp buradan sürükle bırak yöntemiyle gördüğünüz gibi bu şekilde eklemeler sağlayabilirsiniz. Bunun dışında ekstra metinler ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada havalı metinler var. Böyle görselleri güzel, yanarlı dönerli metinler var. Bunları istediğiniz şekilde ekleyebilirsiniz. Bunun dışında başlık ekleyebilirsiniz. Alt başlık diyor. Normal metin başlığı ekleyebiliyorsunuz. Buradaki başlıklarınız da burada koymuş olduğumuz başlıkları da şuradaki bölümden düzenleyebiliyorsunuz. Buradan isterseniz fontunu değiştirebilirsiniz. Mesela geldim ben şuradan şöyle ilginç bir font istiyorum. Mesela fontumu değiştirdim. Bu şekilde ayarladım. Şu anda rastgele bir tasarım ayarlıyorum öğrenmeniz için. Bunun dışında ses ve videoları geçiyorum. Arka plan mesela değiştirin diyor. Buradaki arka plan kısmından mesela arka planınızı değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde istediğiniz arka planları ekleyebiliyorsunuz. Dilerseniz de yüklemeler bölümünden kendi arka planınızı ekleyerek burada tasarımınıza devam edebilirsiniz. Herhangi bir program bilginiz olmasına gerek yok arkadaşlar. Buradan dilerseniz şablonları da değiştirebilirsiniz. Farklı şablonlarda arayabilirsiniz. Çok güzel gerçekten şablonlar var hazır bir şekilde. Peki tasarımımızı bitirdik diyoruz. Bunu nasıl kaydedeceğiz? Sağ üst bölümde indir butonu var görüyorsunuz. Buna tıkladık. Burada önerilen PNG diyor. PNG formatında önerilen. İsterseniz burada JPEG olarak da kaydedebilirsiniz. Onun dışında PDF formatında kaydedebilirsiniz ama YouTube için görsel hazırladığımız için ben PNG formatını tercih ediyorum. Kaliteli olmasını istiyorum. Buradan indir butonuna tıklıyoruz ve indirme işlemimiz tamamlanıyor. Görmüş olduğunuz gibi açalım. YouTube için küçük resmimiz hazırlandı. Hazır bir vaziyette. Daha sonrasında bunu videolarınızda kullanabilirsiniz. Videolarınız için gerçekten çok hoş tasarımlar yapabilirsiniz, hazırlayabilirsiniz, tasarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda özellikle tasarım işinden hiç anlamayan arkadaşlarımız için, YouTube'a yeni başlayan arkadaşlarımız için bu şekilde gördüğünüz görselleri, küçük resimleri nasıl hazırlayabilirler, programsız bir şekilde nasıl hazırlayabilirler bunu göstermeye çalıştım. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Eğer ki videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Takıldığınız bir yer olursa altta yorum bölümüne bırakabilirsiniz yorumunuzu. Yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.